Bir zikir var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem elleriyle saydı. Beş tane kelime-i tevhid saydı. La ilahe illallah vahdehu vallahu ekber. Bir. La ilahe illallah vahdeh. La ilahe illallah la şerike leh. La ilahe illallah lehul mulku ve lehul hamd. La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Beşi bulduk mu? Beşinde de la ilahe illallah var mı? Bak sana söyleyeyim. Arkadaş, zerre kadar aklınız varsa bunu terk etmezsiniz. Zerre kadar. Gram kadar. Her kim bu beş kelimeyi tevhidi bir gün veya gecede veya bir ayın içinde okursa, sonra okuduğu gün ölürse veya okuduğu gecenin içinde gece çıkmadan ölürse veya okuduğu ayın içinde ölürse günahları affedilmiş.